Hüseyin Bey, şunu sormak istiyorum. Şimdi bir yandan da Tuncer Bakırhan geçtiğimiz günlerde dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyona katılmalı. Çünkü yani her kesim katılmalı, barış için her kesim katılmalı ve toplumun iknası gerekiyor. İkna edilemedi, toplumda gerekli kabulü görmedi dedi. Siz nasıl okuyorsunuz? Araştırmalar da yapıyorsunuz, gerektiğinde anket de yapıyorsunuz. Nasıl okuyorsunuz bu süreci?
Teşekkür ederim. Ankara'da olmanın dezavantajlarını yaşıyorum ama nihayetinde sizin çabalarınızla sözle bana gelmiş oldu. Sağ olun.
Buyurun, buyurun.
Şimdi önce sorunuzla başlayayım. Şimdi bizim yaptığımız son çalışmada, 19 Haziran'da yayınladığımız çalışmada ki biz bunu 2024 Ekim'in sonunda da yapmıştık, benzer sorular sormuştuk. Toplumun hemen hemen yarısı bu sürece karşı çok net bir şekilde. Yarısı karşı olmakla beraber burada bir tenakuzu, zıtlığı anlatmak için bunu ifade ediyorum. Mecliste grubu bulunan partilerin %95'i, yani 600 vekilin %95'inin partileri yeni kurulan komisyonda temsil ediliyor. Sadece %5'i karşılayan İYİ Parti komisyona katılmayı reddetti. Dolayısıyla halkın neredeyse yarısından fazlasının karşı çıktığı bir sürece meclisteki milli iradenin %95 temsili en azından komisyona katılma düzeyinde bir destek veriyor. Dolayısıyla bu milli iradenin cari güncel haliyle meclisteki temsili arasında bir makas farkı oluşturuyor. Şimdi bu sorunuzun cevabı, yani ikna olmuş bir toplum yok. Milli iradenin %50'sinden fazlasının karşı çıkmasına rağmen meclisin %95'inin bir komisyonda oturması ve bu meseleyi konuşmayı kabul etmesi toplumu ikna etmek için yeterli değil. Bu metodoloji devam ederse de bunun ikna etme şansı yok bence. Ama tabii çok bir saattir çok geniş bir perspektifte konuşulduğu için biraz da müsaade ederseniz konuşulanlara temas ederek görüşlerimi ifade etmek isterim.
Buyurun lütfen.
Şimdi Murat Çalık Bey'i biliyorsunuz, Beylikdüzü Belediye Başkanı. Konuşmacılar da atıf yaptılar. Fevkalade ciddi bir insanlık dramı, bireysel trajedi yaşanıyor. Ailesi hakikaten insanları çok mahzun eden tepkiler sergiliyor. Çok yaşı da ileri bir hanımefendi, annesi çok perişan durumda. Hakikaten insan izlerken bile tahammül etmekte zorlanıyor. Ama bakın, ben toplumsal muhalefetin gücünün rutine binerek azaltılması sürecinin neye mal olduğunu ve toplumsal muhalefetin mevcut güç durumunu iki vaka üzerinden anlatmak isterim size. Biliyorsunuz 19 Mart operasyonları olduğunda Ekrem Bey ile beraber üst bürokrasisinden de belediyenin isimler alındı. Alınan isimlerden bir tanesi de Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat Bey'di. Ben kendisini şahsen tanımam ama İstanbul'un kültür hayatına, tarihi eserlerin restorasyonuna yaptığı katkılar nedeniyle kendisiyle alakalı çok olumlu kanaatte sahibiyim. Ve bir kalp problemi nedeniyle çok önceden de yaşaya geldiği bir toplumsal tepki oluştu ve Mahir Polat'ı bırakmak durumunda kaldılar. Ev hapsinde şu an kendisi.
Murat Çalık bu 20. gününe tekabül ediyor operasyonların. 9 Nisan'da bırakıldı, 21. günü yanılmıyorsam. Ama Murat Çalık aylardır çok ciddi bir sağlık problemi serisiyle karşı karşıya. Son raporu gördüm biraz önce sosyal medyada. Mama desteği almak durumunda kalacak kadar hayatını idame ettirmekte zorlanıyor. Ama AK Parti içinden de bazı cılız da olsa sesler yükselmekle beraber Murat Çalık'ın ev hapsine bile gönderilmesine müsaade edilmiyor. Ama Mahir Polat görece daha
20 kilodan fazla kilo kaybetti bu arada.
doğru. Ama Mahir Polat kalp sorunu yaşadığı gerekçesiyle belki Murat Bey'den daha az kötü bir pozisyondaydı. Ama tabii ki onun da ev hapsine gönderilmesi çok doğruydu, hapishaneden çıkarılması, ama Murat Çalık çıkarılmıyor. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. O ilk ayın büyük toplumsal muhalefet dalgası iktidar üzerinde ve iktidarın karar mekanizmaları üzerinde bir baskı aracı gibi işlev görüyordu. Ama bu çok ciddi bir efor sarf ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi sürekli mitingler yapıyor vesaire. Tabii. Ama bu kaçınılmaz olarak eşyanın tabiatı gereği bir rutine bindiriyor. Rutine binen hiçbir eylem serisi ya da miting ilk baştaki o güçlü tepkiselliği ortaya koymaz, karşılamaz. Yani bunun baştan böyle olacağı da öngörülebilir bir şeydi ama bu metot tercih edildi. Şimdi geçtiğimiz günlerde Abdülkadir Selvi Bey bir yazı yazdı. Yazıda mealen şunu diyordu. Benim şahsen algıladığım şey bu. Bunu paylaştım da sosyal medyadan. Yani Cumhuriyet Halk Partisi uyumlu bir süreç yürütürse bu süreçte, bu gelecek projeksiyonu devam eden işte, yani Kavala ve Demirtaş belki çıkabilir ama İmamoğlu zor gibi anladım ben. Yani İmamoğlu'nun içeride kalması üzerine kurulu bin bir senaryo olabilir iktidarın aklında. Ama İmamoğlu'nun dışarı çıktığı hiçbir senaryoyu konuşmak istemiyorlar. Düşünmek bile istemiyorlar. Dolayısıyla İmamoğlu bir kırmızı çizgiye dönüşmüş durumda. Ekrem Bey bugün geçtiğimiz aylarda Selahattin Bey'in geldiği nokta itibariyle, ki o da 9 senedir içeride yatıyor biliyorsunuz. Ciddi bir tabii sıkıntı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen, hak ihlallerine rağmen. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli'ye, Tayyip Erdoğan'a Allah uzun ömürler versin tarzında olumlu kanaatlerini de belirtti geçtiğimiz aylarda. Şimdi Ekrem İmamoğlu da bu tarzda Tayyip Bey'in ömrüne, efendime söyleyeyim Devlet Bey'in ömrüne duacı olacak bir siyasi pozisyona geçse bile, farazi bir şey anlatıyorum şu an. Ekrem Bey'i iktidar kendi siyasal iktidarının varlığı için öyle bir tehdit olarak kodlamış durumda ki Ekrem Bey'i olumlu bir şekilde değerlendirip o dışarı çıkabilecekler listesine almayacakları kanaatindeyim. Ama tabii burada şöyle bir durum var. Yeni bir durumla karşı karşıyayız. Ben bunu olabildiğince fazla mecrada da anlatmaya çalışıyorum. Türkiye tek parti dönemleri gördü Serap Hanım.
Bunların en büyüklerinden bir tanesi 50-60 yılları arasında, özellikle 50 yılların sonlarına doğru inanılmaz otoriterleşme eğilimi gösteren, antidemokratik uygulamalara imza atan Demokrat Parti dönemiydi.
Demokrat Parti.
1950 öncesinde de Cumhuriyet'in başından itibaren bir Cumhuriyet Halk Partisi tek parti iktidarı vardı. Ama hem 50-60 arasındaki özellikle son dönemdeki Ceberut Demokrat Parti iktidarı dahil olmak üzere hem de hem İsmet Paşa döneminde hem Atatürk dönemindeki tek parti döneminde partiler devletle bu kadar bütünleşmemişti. Çünkü başka nasıl ifade etmek daha doğru olabilir? Başka denetleme mekanizmaları vardı. Yani Çankaya bir denetleme mekanizmasıydı. İsmet Paşa başbakanken başbakanlık ayrı bir şeydi ama Atatürk'ün onun üzerinde bir denetleme mekanizması vardı. Bazı işlerde işte özgür hareket edebiliyordu ama bazı çok önemli meselelerde müdahale olunabiliyordu vesaire. 50-60 arasındaki Demokrat Parti'de bile bazı denetim mekanizmaları vardı. Ama bugün o denetim mekanizmaları bütünüyle ortadan kalkmış durumda. AK Parti devletleşmiş durumda. Bakın, bir siyasal partinin öncelikli sorunu ve sorumluluğu milletin menfaatleridir. Milletin karşılaştığı güçlüklerdir ve milletin âli menfaatleridir. Ama AK Parti'nin de bir rutini oluştu. Ne zaman ki iktidarına dair bir toplumsal dalgayı tehdit olarak algılarsa, milli güvenliğimizle alakalı çok kritik meseleler var. Hemen safları sık ve düzgün tutalım, iç cepheyi takip edelim türküsünü söylemeye başlıyor. Şimdi bu türkünün büyülü bir tarafı da var. Bu türkü epey alıcısı olan bir türkü. Çünkü biz millet olarak da milli kodlarımızda etrafımız düşmanlarla çevrili, milli güvenlik tehdidi, aman acaba devletimiz bölünecek mi hassasiyetinde taşıdığımız ve son 300 senedir toprak kaybettiğimiz için, Cumhuriyet dönemi hariç, bunun bizde travmatik bir kültürel kod haline dönmüş hali de var. Dolayısıyla bu türkünün alıcısı var. Şimdi AK Parti %50'den son 10 senede 49,5'tan %30'a gerilemiş bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi ile arasındaki fark 25 puanken 10 sene kadar önce, bugün arasında fark yok. Bizim yaptığımız çalışmalarda hata payı içerisinde neredeyse aynı çıkıyor iki partide. Dolayısıyla bu erime AK Parti için varoluşsal bir tehdit, ontolojik bir tehdit. Yani rövanşist bir şekilde iktidar değişir, CHP'nin eline geçer de biz bugün koruyabildiğimiz ayrıcalıklarımızı koruyamazsak, bugün yargılatmadığımız işte partizanlarımızı yargılamalarına neden olursa, yani ipin ucu kaçarsa diye büyük bir endişe içerisindeler. Bu AK Parti elitleriyle alakalı bir endişe. Şimdi biz bir hayır kurumunu değerlendiriyorsak eğer, o hayır kurumunu bilabedel Allah rızası için yaptığı faaliyetlerle değerlendiririz. İyidir, kötüdür, vasattır vesaire. Eğer biz bir futbol takımını değerlendiriyorsak onu da kazandığı maçlar üzerinden değerlendiririz. Şimdi biz bir siyasi partiyi değerlendiriyorsak da onun siyaseten Kazanımlarıyla değerlendiririz. Şimdi sizin bir belediye başkanınız içeride, Cumhuriyet Halk Partisi bakımından söylüyorum, mama desteğiyle hayata tutunmaya çalışılıyor. Siz milli güvenlik tehdidi var, acilen bir araya gelmemiz lazım türküsüne kapılıp bir yere oturabilirsiniz. Siyaseten bunun bir bedeli varsa elbette ödersiniz. Bülent Bey doğru söyledi. Bunun bedeli varsa siyasi partiler öder. Bu da demokratik bir şeydir. Yani bunun içselleştirilmesini de kıymetli buluyorum. Ama bununla birlikte sizin belediye başkanlarınız var olmayan bir iddianame üzerinden hayatları pahasına içeride hakikaten düşman hukuku gibi tutulurken siz bir şeye katkı sunamazsınız ve oturduğunuz o devlet masası diye kodlanan masanın AK Parti masası olduğunun bilincinde olmama durumu varsa bu da çok ciddi bir problemdir. Ben bunun böyle olduğu kanaatinde değilim. Şimdi diğer bir mesele de şu. Şimdi APO'nun biliyorsunuz içerideki görüşmelerinin bazı deşifreleri sızdı. Ciddi bir kaynaktan yalanlandığını da görmedim, duymadım.
Aslında bazı notlar DEM Parti kanadından yalanlandı.
Yalanlandıysa şimdi söyleyeceklerimi...
Yani itibar etmeyin denildi yapılan. Çünkü hangisi doğru hangisi yanlış artık o da karıştı.
Yani bağlamından koparılmış bazı şeyler var dendi.
Buyurun, buyurun duymadık.
Evet.
Bir daha tekrar eder misiniz Hüseyin Bey?
Şu APO'nun psikolojisi, eğer bu yalanlanmış bir şeyse ve bu yoksa söylediklerimi geçersiz kabul edilebilir kamuoyuna, öyle söyleyeyim uyarı bağlamında. Şimdi APO cezaevi müdürü kendisine yürürken el sallayarak selam verip durup selam vermediği için cezaevi müdürünü fırçaladığını anlatıyor bir görüşmede. Bu kayıt doğruysa eğer. Şimdi şunu anlatmak istiyorum ben. Türkiye'deki Kürtlerin bir sorunu varsa sorunu vardır. Sorun yok demeyle sorun buharlaşmaz. Ama anayasaya, başka bir metne, kitapçıya defalarca ifade ettiğim gibi Kürtlerin isminin girmesi ya da Kürtlere bazı özel imtiyazlar tanınması Kürtlerin sorununu buharlaştırmayacak. Çünkü anayasanın üzerine bina edildiği milli kavram olan Türklük kavramı anayasada varken bugün eğer siz muhalif bir Türkseniz siyaseten, iktisaden, kültür sanat hayatında bile çok ciddi baskılara uğruyorsunuz ve kendinizi özgür hissetmiyorsunuz. Türk olmak özgür olmaya yetmiyor. Etnik Türk olsanız da bu böyledir. Anayasada sizin üzerinize bütün bir anayasa bina edilse de siz iktidar kanadı altında konumlanmıyorsanız, iktidar çatısı altında konumlanmıyorsanız hür değilsiniz. Dolayısıyla DEM Parti Cumhur İttifakı'na katılacaksa evet kısmi bir nasıl değerlendiriyorlarsa özgürlüğü, hürriyeti olabilir. Ama biz bugün DEM Parti derken de müstakil bir partilerden bir partiden bahsetmediğimizin farkında olmalıyız.
DEM Parti bebek katili APO'ya önemli isimleri itibariyle söylüyorum. Elbette istisnaları vardır. Onlar da bu söylediğimden aridir. Spiritüel güçler atfeden, neredeyse insanlık barışının müsebbibi olacak, çok büyük Nobeller alacak, efendim çağlar boyunca adına mersiyeler düzülecek bir kahraman olarak bakıyor. Şimdi bu gerçekliği ortaya koymadan geçtiğimiz günlerde Özlem Gürses Hanım'ın programındaydı herhalde. DEM Parti'yi düşman mı görüyorsunuz dedi. Özlem Hanım öyle bir şey söylememesine rağmen Özgür Bey. Onun psikolojisini de anlamakla beraber ben şunu söylüyorum. DEM Parti eğer aradaki kanallar, iletişim kanalları açıksa APO'yla, bebek katiliyle, APO'nun emir ve talimatlarını uygulamanın dışında bir şey yapma şansı olan bir parti maalesef mateessüf değildir. Bu benim söylediğim, şimdi söylediğim şey bir sır da değildir. Ben bir sırrı ifşa ediyor da değilim. Bu böyledir. Bunun böyle olmadığını söyleyecek insanları da ciddiye almakta zorlanacağımı ifade etmek isterim. Dolayısıyla bugün geldiğimiz nokta şudur. Devlet bir partileşmiş vaziyettedir. O partinin çağrısıyla devletimiz çok önemli bir milli güvenlik masası topluyor. Kardeşlik, barış vesaire konuşulacak. Siz de gelin masası bir devlet masası bence değildir. Bu bir AK Parti iktidarını sürdürmek için AK Parti'nin siyasal taktiğinin ürettiği bir meseledir. Bunun Sayın Vekile katılıyorum, Ümit Bey'e. Bunun dışarıdan etkileri içeriden olan etkilerinden de daha fazladır belki. Daha açık söylemek lazım. Yani ben bunu şöyle ifade ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kısa dönemli iktidarda kalma niyetiyle uluslararası önemli aktörlerin İsrail'in güvenliğini önceleyen niyetleri bağlamında orta ve uzun vadeli menfaatleri kesişmiştir. Dolayısıyla Suriye'deki PKK devletçiğinin otonomik bir özellik almasıyla, Dürzi varlığının otonomik özellik almasıyla, belki Alevi Nusayri yapısının kıyı şeridinde özellik almasıyla içerideki mesele eş zamanlı yürütülen bir meseledir. İsrail'in güvenliğinin öncelendiği ama mevcut iktidarın da kendi iktidarını sürdürmek için bir milli güvenlik parantezine alarak iç cepheyi tahkim adı altında CHP'yi de mobilize ettiği siyaseten, ki edebiliyorsa günün sonunda bu AK Parti adına da bir başarıdır. Bu hakkı da teslim etmiş olayım.
Evet.
Bir süreç yaşıyoruz. Ama bu süreçten milli iradenin rahatsızlığı çok ciddi boyuttadır. Ve bu irade bundan rahatsızken, yarısından fazlası rahatsızken meclisteki milletvekillerinin %95'ini temsil eden siyasal partiler bugün o komisyonda oturmaktadır. Yarın öbür gün o komisyondan kalkılması da bir problem oluşturabilir oturduktan sonra ve bu CHP'nin elini güçlendirecek bir şey değildir. Ve şu soruya şu cevabı vermek isterim. Türkiye özgürlükler kısıtlanırken Kürtlerin özgürlükleri artabilir mi? Cevap veriyorum çok net bir şekilde. Evet, artabilir.
Çünkü bu birbirinden bağımsız bir şey. Siz bir etnik gruba terör örgütü hiyerarşisini onların üstünde sopa gibi de kullanarak maalesef bir hareket alanı açabilirsiniz. Çünkü artık sizin iktidarda kalmanıza MHP ile ortaklığınız da yetmiyor, Hüdapar'ı da almanız yetmiyor, Büyük Birliği eklemeniz yetmiyor, DSP'yi eklemeniz yetmiyor, işte bağımsızları eklemeniz yetmiyor, işte nereden ne bulursanız yetmiyor, MHP'nin olduğu masaya DEM'i de ekliyorsunuz. Ancak öyle yetiyor gibi bir durum var. O da garanti değil. Böyle bir durumda DEM Parti iktidarın bir bileşeni olmaktan kaynaklı bazı özgürlüklere kavuşabilir ve memleketin çok büyük bir ekseriyetinin ensesinde boza pişirilirken bu olmaya devam edebilir. Dolayısıyla ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin, DEM Parti'nin bu manada hiyerarşik olarak bağlı olduğu terörist başıyla ilişkisini göz ardı ederek, DEM Parti'yi partilerden bir parti kabul ederek, onların özgürlük alanını açmak için Türkiye'nin birinci parti olduğunu söylüyorlar. Bazı araştırmalarımızda biz de bunu görüyoruz ve çok devrimsel bir şey. Özellikle son 10 senedeki akışta bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ciddi bir başarısı.
Evet.
Bence komisyona katılmakla doğru bir hamle yapılmadı. Çünkü elini rahatlatmadığını da Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüyoruz. Önümüzdeki günlerde bunun fazlasını da görebiliriz. Yani bu Ekrem Bey'in özgürlüğü de dahil olmak üzere CHP'nin herhangi bir kazanım elde edebileceği bir masa asla değildir.
Peki.
Yani siyaset üstü bir şey olarak oturduk deniyorsa bir siyasal partinin öncelikli görevinin de seçmenlerinin ve millet iradesinin ne uygun olarak davranmak olduğunu hatırlatmak isterim.
Şimdi
Peki. Peki Hüseyin Raşit Yılmaz, sizinle devam edelim. İç politikadaki gelişmeler, bu az önce konuştuğumuz adımlar, atılan adımlar, hepimizi şaşırtan adımlar. Dış politikayla bağlantılı diyor MHP lideri Devlet Bahçeli. Aslında çok da uzak görmemek lazım. Baktığımızda efendim Orta Doğu'da bir kazan kaynıyor ki gittikçe güçlenen bir İsrail ve destekçisi Amerika Birleşik Devletleri. Ne olacak Türkiye'ye? Faturası ne çıkacak bunların?
Şimdi tabii İsrail'in güvenliğini çok önceleyen bir Batı bloku var ve bu yeni bir durum değil. Yeni durum Trump'ın Amerikan iç siyasetindeki iki mecliste de çoğunluğu elde edip çok güçlü bir şekilde gelmesi. Trump'ın ilk kampanyasında da öyleydi ilk döneminde ama özellikle ikinci yani son seçimde seçilmesinde İsrail lobisinin etki alanının çok ciddi hem bağış kampanyaları yaptığını hem seçmen desteği sunduğunu gördük. Tabii bu Epstein davalarıyla bağlantılı olarak Trump'a dair bazı sıkıntılı bilgi, belge ya da kayıtların İsrail'in elinde olduğuna dair Epstein'in Mossad'la illiyeti nedeniyle olduğu söyleniyor. Bu böyledir ya da değildir ama değilse bile İsrail'in tarihinde gördüğü en aktif İsrail yanlısı ABD Başkanı ile karşı karşıyayız. Bu ABD Başkanı aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'nın Tayyip Bey'in 25 senelik iktidarında, 25 seneye yaklaşan iktidarında en uyumlu çalıştığı Amerikan Başkanı da olduğu için tabii Türkiye her ne kadar zaman zaman Gazze-Filistin meselesinde sesini yükseltse de fiilen İsrail'in güvenliğini sıkıntıya sokacak herhangi bir adım atmıyor. Atmasını doğrusu ben de beklemiyorum. Şimdi bu İbrahim Anlaşmalarının esası şuydu biliyorsunuz. Yine İsrail'in güvenliğini ve menfaatini önceleyen şekilde Müslüman devletlerin İsrail'le ticari, iktisadi, siyasi ilişkilerini güçlendirecek ve bu ilişkilerin güçlenmesinden herkesin kazandığı bazı ortaklıkların vücuda getirileceği ve dolayısıyla birbiriyle savaşmayacağı, ticaret yapacağı, işte diplomasinin öncelendiği bir yeni konseptin ortaya koyulması gerekiyordu. Aslında bunun temellerinin ne kadar sağlam olduğunu, daha doğrusu bu anlaşmayı konseptini ortaya koyan iradenin, iradelerin, Amerika ve İsrail'i önceleyerek söylüyorum, ne kadar bu işin arkasında durduğunu şuradan anlayabiliriz. Bu Gazze'de çok açık bir insanlık trajedisi İsrail'in eliyle, Netanyahu rejiminin eliyle ortaya koyulurken bile bu özellikle işte Bahreyn gibi, Suudi Arabistan gibi bu anlaşmanın, işte Birleşik Arap Emirlikleri gibi tarafı olan ülkelerin bu anlaşmadan geri adım atmadığını gördük. Şimdi bu aslında burada tabii çıkarları halk desteğiyle değil, demokrasiyle değil, hanedanlıklarla yönetilen yerlerde onların kendi siyasal çıkarlarıyla, varoluşsal menfaatleriyle alakalı bir durum. Bunların İsrail'le çok eskiden kalma bağlantıları da var. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'ye yeni atanan Büyükelçi Sayın Barak 1970'li yıllardan itibaren Suud Hanedanı'yla, işte Katar Hanedanı'yla yakın ilişkileri olan bir isim. Kökenleri de ailesinin biliyorsunuz Lübnan'a dayalı, yani eski Osmanlı toprakları içinde. Yani bu topraklarla alakalı şahsi ilişkileri çok yoğun, hanedanlarla ilişkileri çok yoğun. Aynı zamanda Suriye özel temsilcisi de Amerikan Başkanı'nın Trump'ın olduğu için ayrı bir tabii değer atfettiğini görüyoruz Amerikan yönetiminin Barak üzerinden Türkiye'nin, Suriye'nin dizaynına.
Şimdi benim şahsi kanaatim şudur. Bu yeni dönem Naim Bey'in de isabetle belirttiği üzere Davut Koridoru üzerinden PKK devletçiyle alttaki Dürzi yapısının aynı koridor etrafından İsrail'in yine güvenliğini önceleyerek meydana getirilmesi, İsrail'in belki 45'ten 2022-23'e kadar alamadığı mesafeden daha fazla bir mesafenin son 2 senede Trump'ın başkanlığı döneminde alındığını görüyoruz. Bu tabii Türkiye'de eylemler oluyor buna karşı, işte herhalde bu hafta sonunda Bilal Erdoğan Bey'in önderlik ettiği yine büyük bir yürüyüş gösteri düzenlenecek ama doğrusu meseleyle ilgilenen bütün uzmanların da çok açıkça bildiği gibi yine bir sırrı ifşa ediyor değiliz. Türkiye, İsrail aleyhinde herhangi bir pozisyon bu süreçte almadı. İsrail'i zora sokacak hiçbir şey yapmadı. Ve Amerika ile son derece uyumlu bir şekilde İsrail'in güvenliğini önceleyecek bir yol haritasında devam ediyor. Tabii Batı bloku ülkeleri içinde yeni bir hikaye var. Avrupa güvenlik mimarisinden Amerika'nın çekileceğini söylemesi, NATO konseptinin zarar göreceği bir gelecek projeksiyonunun ortaya çıkması, Avrupa ülkeleri içinde Türkiye'nin artık demokrat olup olmamasından bağımsız olarak büyük orduya sahip ve müttefikleştirilmesi iktisaden görece kolay bir aktör haline indirgedi Türkiye'yi. Amerika için de böyle, Avrupa için de öyle. Dolayısıyla Türkiye'nin, biraz iç siyasete de bağlayarak söylemek isterim bunu. Çünkü birbirleriyle çok kesişen noktaları var. Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'nin gelişmiş ülkeler düzeyinde özgürleşmesi artık uluslararası aktörlerin dikkat ettiği bir şey değil eskisi kadar. Türkiye demokratikleşecekse, özgürleşecekse ve başımızı öne eğmeyeceğimiz bir cumhuriyete sahip olacaksak 2025 yılında ve sonrasında bu içerideki insanların, Türk milletinin, toplumsal muhalefetin çabasıyla alakalı bir şey. Burada bir uluslararası müttefik, uluslararası aktör, uluslararası denklem söz konusu değil. Biz kendi başımızayız. Bu çok net, yeni durum budur. Kendi başımıza demokratikleşmeyi becerebileceğiz ya da beceremeyeceğiz. Bunu göreceğiz. Burada bir Amerika dış faktörü yok. Burada bir Avrupa Birliği dış faktörü artık yok. Ama bana sorarsanız bunların olmamasının da sağlıklı bir yönü de var. Onu da söylemeliyim. Yani biz tıpkı kritik anlarda olduğu gibi bir şey yapacaksak bunu dış bir destekle değil, kendi öz irademizle gerçekleştirebiliriz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dünyadaki Türkiye'yi takip eden herkes de Türkiye'nin İsrail'in Karşıtı İsrail'i zora sokacak bir pozisyon asla almadığını biliyorlar ve yazıp çiziyorlar. Tabii Türkiye'de yazma çizme meseleleri daha kısıtlı bir zemine oturduğu için Türk kamuoyu bundan çok haberdar olmayabilir.
Peki şunu sormak istiyorum Hüseyin Raşit Yılmaz bir kısaca da hem Tom Barrack'tan bahsettiğiniz için Donald Trump da benzer bir açıklama yaptı. İbrahim Anlaşmalarını konuşuyorduk ya. Türkiye'nin de dahil olmasından bahsedildi. İkisi de Tom Barrack da Donald Trump da Türkiye'nin İbrahim Anlaşmalarına dahil olmasını istiyor. Böyle bir şey yapar mıyız? İsrail'i destekleyen bir anlaşmadan bahsediyoruz ama bu kadar aleni bir şekilde, hadi sessiz kalmak bir şey ama gidip de anlaşmaya dahil olmak bambaşka bir hamle.
Biliyorsunuz Gazze'den geriye çok az şey kaldı. O kalan az şeyi de Netanyahu geçen günlerde açıkladı. Bütününü alacağız dedi. Önümüzdeki aylarda muhtemelen Gazze'nin insansızlaştırılması projesinde nihayete erecek. Ve orada neler yapılacağına dair de Financial Times gibi saygın pek çok gazetede haritalar üzerinde bunu gösteriyorlar. Nerelere rezidanslar yapılacak, nereye Amerikan bilgi sistemi inşaatları yapılacak, işte nerede ne olacak vesaire. Yapay adalara kadar şekillendirilen bir proje aslında bu. Dolayısıyla orada büyük bir inşaat rantı ortaya çıkacaktır. İnşaat rantı da Türkiye'de ne ifade ediyor? Bunu açıklamama herhalde gerek yok. Dolayısıyla bu istihdam, efendim müteahhitlerimizin oraya gitmesi, Türk ekonomisine katkı sunması, bunun aynı zamanda Gazze'deki mazlum insanlar için de bir gelir kapısı olacağı ve artık stabil bir barış ortamının tesis edilebileceği gibi bir hikaye üzerinden Türkiye tabii ki İbrahim Anlaşmalarına da katılacaktır. Günün sonunda bu İsrail'in güvenliğini önceleyen büyük bir projedir. Çok ciddi uluslararası aktörler de vardır. Ve Türkiye'de artık iktidarın devamı bir noktada uluslararası aktörlerle temas halinde, onların aktif onayı ve olumlu onayıyla devam eden bir süreçtir. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlaşmaya girmesi sürpriz olmaz. İşin tabiatı gereğidir. Ama tabii bunun insanlık trajedisi karşısında böyle bir pozisyon almanın neye tekabül ettiğini de tabii izleyicilerin takdirine bırakmak lazım.
Hüseyin Raşit Yılmaz, sizinle devam edelim. Kısa kısa geçiyoruz. Buyurun.
Yani tabii son yıllarda yaş kararları çokça tartışılıyor. Özellikle teğmenler meselesinde milletin vicdanını çok yaralayan bir karar da çıktı. Biraz önce bahsettiğiniz yeni Genelkurmay Başkanı o işin en tepedeki müsebbibi olarak biliniyordu. Öyle konuşuldu. Ama tabii burada ordunun son durumunu, yani en hassas kurumlarımızdan bir tanesi. 40 düşünüp bir konuşuyoruz. Böyle yapmakta da fayda var. Milletin de günün sonunda göz bebeği bir kurumdur. Ama Türkiye'deki üniversitelerin durumu neyse, Türk tarımının durumu neyse, Türk adaletinin durumu neyse, Bundan azade bir kurum yok. Şimdi kurumlara güven vesaire de konuştuk biraz önce diğer bölümlerde, önceki bölümlerde. Yani toplum bütünüyle gerilemişken, liyakat yerlerdeyken, sadakat ama o sadakatin de ne kadar sadakat olduğu ölçülemez, belirsiz haldeyken ve insanların artık hem kendi itibarını hem mensup oldukları kurumların itibarını eskisine göre hiç önemsemediği bir devirde yaşıyorken ordumuzda her şey güllük gülistanlık, yaş kararları şahane gidiyor falan demek de çok mümkün değil. Takip edebildiğimiz kadarıyla elbette dışarıdan. Ama şunu biraz ilgi alanımda olduğu için daha yakından biraz biliyorum. Özellikle FETÖ'nün hain darbe girişimine karşı çıkan çok sembol bazı isimlerin o darbe girişimini takip eden birkaç sene içerisinde hızla tasfiye edildiğini gördük. Yani o orgeneral düzeyinde, korgeneral düzeyinde, albay düzeyinde eline doğrudan beylik tabancasını alıp kimseden bir talimat beklemeden Jandarma Genel Komutanlığı'na gidip FETÖ'cülerle çatışan ya da özel kuvvetlerde büyük fedakarlıklarla oradaki isyanı bastıran pek çok önemli isim erken tarihlerde darbe girişiminden sonra maalesef emekli edildi ya da küstürüldü, kendileri ayrılmayı tercih etti. Eğer sadakat de aranıyorsa ve o sadakat millete, milletin iradesine ve devlete ise o gün Türkiye'yi kurtaran kahramanların, FETÖ ile mücadele eden, hayatlarını riske atan kahramanların sadakatleri en kuşkusuz, en kesin sadakatti. Demek ki burada sadakat dediğimiz şey de aslında sadakat değil. Yani liyakat zaten yoktu ama sadakatin de olmadığını ben söyleyebilirim. Başka bir ilişki metodu olabilir. Onun adını da yine 40 düşünüp bir konuştuğum bir konu olduğu için burada zikretmeyeyim.